Kawasaki, Kawasaki. Alın size Kawasaki. Geçen Kawasaki'den bir telefon aldık. Dediler kardeşim hani atıyorsunuz tutuyorsunuz, nerede bu Kawasaki? Buradayız. Dedim abi buradaysanız çıkın gelin. Kawasaki ile bir canlı yayın yapacağız. Kawasaki'nin böyle tepesindeki adamlardan bir tanesi yayınımıza konuk olacak. Ne istiyorsanız sorar öğrenirsiniz. Beni de bir salarsınız artık. Kawasaki standındayız. Yeşiller hakim. Kurbağa yeşilleri. Şurada böyle KL serileri var. Efendime söyleyeyim 4 bike'lar. Abi Versys 1000 ya. Hastasıyız. Gerçekten.
Çok hoşdur değil mi?
Ben motorlarla ilgili bilgi verirken Kawasaki ile de ilgili bilgi vereyim. 2021'i kendimize milat aldık. Artık kendimizi biraz düzeltmek istiyoruz. Lale devrinden çıkmak istiyoruz diyorlar. Satışlarını da bu minvalde arttırıyorlarmış. Test motoru da olacak. Satış destekleri de artacak. Bayi ağı da artacak. Her şey artacak. Dedim abi hakkını verin. Kawasaki hakikaten Japon'un en egzotiği. Şu kalite yani ne Suzuki'de ne Yamaha'da gerçekten yok. Sence hocam?
Çok kaliteli.
Güzel değil mi yani?
Çok kaliteli.
Hani ben acaba ben mi yanlış düşünüyorum?
Çok kaliteli, evet.
Yani şu boya kalitesini hakikaten ben bizim diğer Japonlarda görmüyorum.
Bu arada
Şu manetiydi, düğmesiydi hepsi Avrupa'yı kalitede yani.
%100'ü Japonya'da üretilen tek marka Kawasaki.
Doğrudur. Doğrudur. TFT artı böyle analog bir ekran var. Bunu bütün Versys serilerinde görüyorduk zaten. Şöyle ayarlı bir camı var. Hani S1000 XR'ı deler mi delmez mi onu konuşalım. Bu öyle bir makine. Çok gösterişli, çok kuvvetli. 650'liği bile keza öyle. Tourer Plus diye geçiyormuş bu, çantalı filan. Burada da 650'liği var. Çok teknik detaylar yok. Burada QR kod, QR kod koymuşlar da.
Ya teknik detaylara ulaşmak çok kolay abi.
Lan, ha, internetten bakarsınız şimdi beygirine. Ama ben burada yani ilk elden bakıyorum abi. Bak bindeki kaliteden hiçbir eksiği yok bunun da şu an. Düğmesi, sinyali falan. Bunda daha küçük bir TFT ekran koymuş. Analog ekran yok. Anahtarlı çalıştırma var. Burada biraz geride kalmışlar. Ama diğer detaylar
Bu bir geride kalma mıdır sence, tercih midir?
bence tercih değil abi. Anahtar mı kaldı artık Allah'ını seversen ya.
Ben de şöyle düşünüyorum. Birçok insan bu elektrikli anahtardan korkuyor.
Niye?
Elektronik anahtar. Korkuyorum abi ben.
Niye abi?
Çok yolda kalan oluyor. Motor açmadı, motor çalışmadı, ekran yok.
Abi
Depo benzin koyamıyorum.
2013 model Daelim'im vardı.
Ha.
Onda vardı. Bir kere aküm bitti. Sele altını açamadım. Abi adam oraya bir tel koymuş. Tık çekiyorsun açıyorsun. Yani. Çözümü var.
Yani ben
Korkacak bir şey yok yani. Başka bakalım neler varmış. Şurada H2SX var. Ya bunlar tabii çok meraklısına makinalar. Yani hani <laughs> teste meste zaten hani mümkün değil.
bu ne? ZX12, H2, H2 ha.
H2 SX diye geçiyor bu.
Bu Supercharger, bak turbosu burada abi.
Yani bu makineyle abi hani buna hakkını veren adam bilsin yani, değil mi?
Turbosu burada.
Müthiş bir ergonomi var ya. Böyle kutu gibi oturuyorsun yani. Şu kollar doğru pozisyonda mı hocam şu an?
Yani ben şeyi merak ederim mesela, hiç sürmedim ama Gittiği gibi dönüyor mu mesela?
Bence dönüyordur.
Onu Sayın Kenan Sofuoğlu'na sormak lazım.
<laughs> Kenan'a sormak lazım, doğru. Güzel, çok güzel. Allah sahibine bağışlasın. Elektronik amortisörlü filan. Çiçek çiçek yani. Burada neler var? Versys'e bakmıştık. Burada Ninja 1000 SX var.
Nuri, bu ne?
40. yıl özelmiş. Evet, burada çok çok yeni bir teknoloji var. Biz abilerden sorup öğrendik. Videoya konuşmak istemediler. Ben size özetlemeye çalışacağım. Bu Ninja ve Z, yani hem Naked hem Racing olarak iki farklı seçenek, bambaşka bir dünya hibritte. Nasıl diyeceksiniz? Debriyaj yok. Hani duba yok. Bir şey <laughs> yok. Vites yok. Otomatik vites. Tiptronic olarak da kullanabiliyorsunuz. Elektrik motoru koymuşlar. Gel abi buraya elektrik motorunu da göster. Bak, burada bir elektrik motoru var.
Evet.
Burada ECU tarafından yönetiliyor. Siz motora bindiğinizde, yani elektrikte gidiyorsanız motor 4 vites olarak davranıyor. 2000 devirin altında yani 10 kilometre kadar şarjı gidiyormuş. 2000 devirin altında sıfır şeyle. Sıfır benzinle, elektrikle gidebiliyorsunuz. Plug-in değil. Dışarıdan şarj edilen bir sistem değil. Motor kendi kendine teker döndükçe şarj ediyor onu. 2000 deviri geçtikten sonra da böyle sürekli benzin motorunda çekiş varken 2 kW sürekli bir destek atıyor arkadan. Hani bir güçlendirme adına.
2 kilowatt ciddi bir şey. Yaklaşık 5 beygir.
Evet, gerçekten ciddi bir şey. 5 beygir civarı, 4 küsür beygir ve de motor 70 beygir normalde. Bir de buraya abi bir fişek modu koymuşlar. Böyle bir NOS düğmesi var. Buna bastığınızda böyle bir anlık 12 kW yapıştırıyor. Tabii bu en fazla 10-15 saniye gidiyormuş.
Kaç saniyedeyse kaç kilowatt kullanıyorsa o an üstüne bir 12 koyuyor.
Evet, ama diyor bunu çok sık kullanırsanız şarjı bitirirsiniz. Çok değişik. Deneyimlemeyi çok isterim gerçekten. Daha yani ne zaman nerede satışa çıkılacak çok bilgi yok. Fiyatı da belli değil. 12-13 bin euro civarı bir fiyatı olacakmış. 12 bin euro da bugün nereden baksanız bizim Türk parasıyla 360 bin lira falan, vergisi algısı 450'leri 500'leri bulur diye tahmin ediyorum. Burada da farklı renkleri var. Kawasaki standı da aşağı yukarı böyleydi efendim. Hani gene de sorup öğrenmek istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Bizim bu videoları da yapmamızda bize destek olan sağ olsunlar Yamaha Türkiye ve Half Moto'ya da teşekkür ederiz. Başka bir standta başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşçakalın efendim.